Nasıl geçeceğiz şimdi? Yol bitti komutanım. Ne olacak şimdi burada?
Buradan geçemeyiz.
Gel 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 yüz yirmi kilometre olamaz, köprü çöktü. Ahmet taşları koyalım o zaman. Taşları koyalım kenara. Dur ama o zaman mecburen taş koyacağız. Allah'ım yarabbim geçemem.
Vallahi geçemeyiz buradan.
Ha geçemeyiz.
Dur bakayım.
Kesinlikle. Taş döşeme yapacağız. Abi geçebilir miyiz buradan şimdi? He?
Koyalım oraya.
Ne tarafa? Dur be. Nasıl şimdi Ümit cip böyle dursa? Acaba.
Gel buraya gel gel. Sen şuradan tut.
Nasıl geçeceksiniz buradan?
Abi.
Geçemeyiz.
Dur be.
Yavaş be.
Sen dur be.
Bir dakika bak tut şunu.
Ali gel bakalım. Ama dur be abi, bu ya böyle yan düşerse düşeriz böyle. Dur acele etme, bir plan yapalım.
Böyle yan biraz yan gidersin ben.
Abi bir tekerlek burada düştüğü zaman nasıl geçeceğim ben? Mümkün değil geçeyim. Şimdi sen Ömer Usta bulur bir şey. Dur bakayım. Kütükleri getirsek. Ormandan kütük getirsek. Ne?
Bu derin derin bakalım.
Ya burası çok derin.
Aman yılan.
Bak.
Yılanı bulmuşlar.
Yemin et.
Yılan bulmuş.
<laughs> Nerede be?
Evet orada.
Büyük mü?
Abi
Orada.
He?
ölü be.
Ama yılana bak. Ama nereye geldik?
Vay be vay be. Ölü yılan. Ha, bir de düşsek buraya yılanlar yiyecek bizi. Gördün mü?
Ha.
Yılan.
Dur bakayım şuraya.
Nereden geçmez buradan.
Dereye bak, dereye, şu güzelliğe bak.
Geçmez bu araba buradan ben. Mümkün değil.
Geçmez, geçmez.
Nereden? Bak.
Buradan geçerim ben.
Nasıl?
Dur, dur şöyle döneyim. Yok be buradan. Bir dakika be. Hey yanda köprü varmış ve buradan geçelim o zaman.
Aa ulan ne uğraştırıyorsun bizi buradan be?
Ay be sen de.
Ne uğraştırıyorsun buradan, orada köprü var diyorsun bana be.
Yavaş be, başı be tam. Yavaş.
Ulan bu kadar olmaz be.
Ay ne var?